Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar, Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Craft Rise oynuyoruz. <clears throat> Craft Rise'a hoş geldiniz. Evet. Nerede? Evet. Bugün Craft Rise oynayacağız. Hadi girelim. Girelim mi? Nerede? Neyse biz girelim. <laughs> Ha, geldim. Hoş geldin. Gel. Zaten siz başlıkta anlamışsınızdır arkadaşlar. Başlıktan anlamışsınızdır. Başlık bilmiyorum. Oynayışı. Noob olan benim. <laughs> Evet şimdi tuk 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 tuk. Oğlum neredesin? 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 Neyse biz kendimize şöyle bir basıyoruz. Evet. Burada. Burada. Oğlum bari bir şey alaydık be. Bari bir şey alaydık be. Hop. Evet. Bu kadar noobuz. Evet. Noobluğumuzu göstermeyeydik be. Noobluğumuzu bari göstermeyeydik. Mesela biz burada olarak da noob alıyoruz. Hop hop hop. Evet, evet. Nerede şimdi? Çıkma kardeşim. Dur ya. Baştan da ölmeyiz be. İşte bu da bir işi. Du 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 du. Keşke bunları atabilsem burada. Keşke bunları atabilsem. Du du du. Haydi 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 haydi. Şimdi biz bunu bekleyeceğiz. Evet. Dingıdı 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 dingıdı. Bizim arkadaşımızı izleyelim. Tekrardan.
Hadi hadi bak, hepsi savaşıyor. Biz de yukarıda bekliyordu. Haydi bari yukarıda bekleme, bari yukarıda bekleme. Evet, öldü. Öldü mü? Bunun karşısında ölmemiş. Ama ölebilirdi. Ölmeyi başarabilirdi. Ölmeyi deneyebilirdi. Ölmeyi deneyebilir. Haydi artık gir. Gir. Öldü mü? Öldü. Bak daha 3 dakika oldu. Bu videoyu 5 dakika ya da 10 dakika yapacağız. Bunu çok uzatmayacağız videoyu. Videoyu çok uzatmayacağız çünkü evet, bu kadar da yapmazsın. Bu kadar da esmezsin. Bu kadar. Öldü mü? Ölmüş. Adama vuramıyorum ki. Evet. Merhaba. <laughs> Yine aynı harita. Puh, aynı harita. Puh. Ana bir tane bir şey bırakıyoruz sadece. Neden? Çünkü bir taneden çıkanlara bakabilirsiniz. Evet, ateş topu mu çıkmış, Ender Pearl çıkmış. Vay be. Tamam, ben bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Evet, izliyoruz. Nerede? Ha, atlamamış. Ne atladığını sandım. Oy, atladım. Burada kesersiniz be. Keserdiler aslında. Neyse, yine değil. Sonuçta takım arkadaşıyız. Adlı oyuncunun son sözleri. FBI open the door. Nasıl bir söz? Tekrardan şöyle geleyim bakalım çıkacak mı? Yok, çıkmıyor. Dunguru dun dun. Bu sandık benim. Hayır, sandık benim. Ölünce hemen sandığı al, değil mi? Hemen sandığı al, değil mi? Hemen. Şimdi gidip bir su almak istiyorum çünkü çok susadım.
Hı. Öldün be orada. Öldün öldün ya. Yani öldün. Dıngırı dın. Ama hangi sandığı? Bence şuna git. Dır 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 dır, ne yazıyorsa artık orada anlamadım. Hadi koşalım. Selam. Şılam yazmış adam. Selam yazmış. Şılam yazmış. Oğlum onları da karıştırmazsın be. Of, neredeyse Diamond City'yiz. Ay düşmeyelim ne olur. Ne olur düşmeyelim. Düşmeyelim. Bak bu videonun 10 dakika çıkması lazım. 4 maç, kaç maç attık bilmiyorum. Videonun ama 10 dakika çıkması lazım olduğunu biliyorum. Yoksa reklam veremeyeceğiz. Ortaya gitmeyeceğiz tabii ki de. Biz o kadar eziyiz ki. Evet. Burada dındırı dım dım. Ben oraya gidersem ölürüm herhalde. Çünkü hiç böyle aman aman oha kılıncım falan filan yok. Hadi. Oh. Aa! Su alıp gelen biraz. Su almak istiyorum. Su alıp yazacağım. Yazayım şöyle de. Şimdi su alıp gidelim. Anam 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 anam, su alacaktık, abur cubur aldık. Evet. Video sonuna kadar bunları bitirmem lazım. <laughs> Hadi. Hadi. Nerede? Bir full set alınmışsın da olmuş zaten.
Hadi hadi alırsın. Haydi haydi. Hı, öldü. Öldü mü? Öldü mü? Peki mi? Ölmüş. Hadi güzel bir şey. Hadi. Tamam. Yani alev topu. Not. Hadi ben bay bay. Bir sonraki tur bir tane tur. Bu arada şıpırdatma sesleri geliyorsa çok üzgünüm. Haydi. Haydi. Ne bu kadar yüksek çıktım ki? Katkısız ben alacaktım. Era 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 Yera Yera. Evet anladım. Bizdeyiz bir şekilde. Dın dın. Dın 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 dın. Hayır. Haydi. Haydi. Oha. Evet. Bu da son tur. Bu derken maalesef şey gelemiyorum. Hadi hadi.
Ne? Oo mis. Oha, dünyanın en güzel eşyaları, iyi ki bırakmamış. Niye bunlar buradan çıkmadı? <laughs> Ya da <laughs> evet, şöyle. İyi iş abi, düşmeyi ya. Düşe düşe bir hal olduk. Oo, bunu da şuraya alak. Bunu da buraya alak. Kim nerede benim? Kim kişi? Kinkiya. Kinkiya neredesin? Kinkiya. Öldü mü o? Oy. Abi. Şu taba basınca çok pis kasıyor, bakayım be. Ya ölmemiş. O, bunda da atlayamazsak yani yok bize. Abi burada şey var mı? <laughs> Ben keseceğim onu. Saldı adam. <laughs> Tabii yeğenim ben var yeğenim. Salmayacaktı ne yapacak? <laughs> Haydi. Oo. Bunun gerekmiyor ama şu gerekiyor yani. Benim burada öyle olmuyor. Ha, bir tane göğüslüğümüz yok mu bir? Bir tane göğüslüğümüz yok mu bir? Senin bak göğüslüğün var bir. Blok mu koyacağız? Ne yapacağız? Yaz chatte ne yapacağız? Ne yapacağız? Bak bende Ender incisi var. Ha ha ha. Gel. Altın elma, altın elma, herkesin kurtarıcısı. Hadi, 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 hadi. Hop. Evet. <clears throat> Susuyoruz. Tamam. Okey, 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 okey. Herkes bir kişi mi kalmış abi? Burada aynen. Tek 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 hesaplaşma. Tek tek hesaplaşma. Dındırı dındırı dın. Oy. Dındırı dındırı dın. Dındırı dındırı dın. Dındırı dındırı dın. O şey yok sanırsam. O değil. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Keser mi? Yani belki keser. Ama kes oy. Ama kesmeyebilir. Kesebilir, kesmeyebilir. Bu arada 15 dakika olmuş, süper. Video tuttu. Evet, öldü, öldü, öldü. Öldü. Takım ayrıl. Evet, şimdi gel videonuz. Gel gel şuraya gel. Şuraya gel. Gel. Oy. Gel gel. Neredesin? Neredesin ha? Gel, videoyu bitireceğiz. Ha, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Ertakon'un da kanalı var. Ben aşağıya bırakacağım onun kanalını. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmişsinizdir. Haydi o zaman bay bay. Bay bay diyemiyoruz. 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 Neyse. Biz de o zaman 3, 2, 1 bay bay.